Arkadaşlar, Ankara Ziraat Bankası Müzesi'ndeyiz. Bakınız, burada bir sandık var. Bu sandık önemli. Bakalım bu sandık ne işe yarıyormuş. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar, memleket sandıklarının kuruldukları ilk yıllarda köyde veya devlete ait tarlalar imece usulüyle köylüler tarafından işletilerek elde edilen ürünler kasabaya götürülerek köy ihtiyar heyeti nezareti altında satılıyormuş. Bu şekilde elde edilen gelirler memleket sandıklarının sermayesini oluşturuyormuş. Memleket sandıkları çiftçi olmak şartı ile herkese şahsi kefaletle veya rehinle kredi vermiş. Ee, burada Müslüman veya gayrimüslim olmak üzere sandık emini diye adlandırılan, kasabada itibarlı ve güvenilir olarak bilinen oy çokluğuyla seçilen dört kişi tarafından bu sandıklar yönetiliyormuş arkadaşlar. Kasabalarda bu sandıklar pazar günleri kurulan günlerde açılıyormuş arkadaşlar ve kitlenip